Merhaba, ben EMİRHAN YZ. Bugün sizlerle bu gördüğünüz benim oyunumuzda çok kişi bilir bu oyunu, gemi yapıp gidiyor bir yerlere. Bu oyunda ben oyunun %99'unun bilmediği gizemli bir yer buldum. Sizi oraya götüreceğim. Bu yeri oyunda kesin çok kişi bilmiyor. Oraya gideceğiz, orayı göstereceğim. Bu yeri yayın ama yayarken de tabii ki de şey deyin. Böyle bu EMİRHAN YZ diye birisi bulmuş deyin. Ben ilk buldum, sonra Mami ile araştırdık. Bizim Mami, ekrana koyarım şimdi kanalını falan. Bizim Mami ile araştırdık. Yani değişik şeyler var orada. Ben orayı size şimdi güzelce tanıtıp göstereceğim. Bunu oyunda kesin çok kişi bilmiyor. Arkadaşlar. Çok kişi bilmiyor çünkü çok kişinin bilmediği bir yerde. YouTuber'lar da görmemiştir herhalde. Ne oluyor lan? Ne bileyim, testten gitmiş. Bunu çok YouTuber da bilmiyordu zaten. YouTuber'lar zaten Roblox oyunlarına girince böyle şeyleri çok takmıyorlar böyle oyunlarda. Gördüğünüz gibi şurada bir yer var. Şu ileride. Hemen gidelim oraya. Oğlum drift atıyorlar. Onu. O silah al. Heh. Benim de böyle bir tane jetpack'im var. Bunlar şey yapıyor. Şu arabada gitsin, milletin yoluna atsın. Arkadaşlar buraya gelirsiniz. Buraya böyle bu şelaleye bir yer, şelalede bir şey yok, baksın oraya. Burada böyle bir yer var. Buraya giderseniz canınız gidiyor. Bakın gitti canım. Her kitaba bastığımızda değişik bir olay oluyor. Bu kitapların birinde arkadaşlar şey oluyor. Sizden klonlarınız geliyor ama bunlar çakma klon değil. Tam klonlarınız geliyor. Bu klonlar sizi öldürüyor. Ondan sonra oyun alt bug'a giriyor çünkü sizden 5 tane, sizden 8 tane olunca sizden 5 tane doğuyor burada. Yok lan, sizden buradan 7 tane doğuyor. Siz ölünce onlar da ölüyor, şey oluyor. Siz ölünce hani buradaki canlanma yerine geliyorsunuz ya. Teker teker canlanma yerlerine teleportlanıyorsunuz. Öyle değişik bir şey oluyor. Şimdi bu kapı ne diyeceksiniz? Bu kapı açılıyor. Çoğu kişi bilmez belki. Buraya da bilmez zaten.
Arkadaşlar bu kapıda üstteki ışıkları basmamız gerekiyor, üstteki renkleri. Rastgele bassanız da olur üstteki renklere, yani sıramız olmadan ama sırasıyla yaparsanız daha iyi olur. Bak kırmızıya bastık, ışığı söndü. Ondan sonra buradaki maviye basıyoruz. Işığı söndü. Bastık, söndü. Bastık, söndü. Son sarı kaldı, sarı da burada. Bastık ve arkadaşlar burada böyle şeyler var. Ama bunun yanına yaklaştığınızda buradaki arkadaşı size veriyor eşyaları. Ben önceden aldım tabii ki de, göstereceğim size sonra bunda. Mami ile biz buraya dolu gezdik baktık. Bunların gizemini bulamadık. Bence ben değişik bir teori buldum. Bence bunlar bir yer haritalardaki şeyler, bu bir yer haritadaki şeylere de dokunacağız mı bir şey olacak. Bunlar buradan gidecek mi? Bence öyle değişik bir şey olacak. Burada da değişik bir işaret var böyle. Anlamadım ben de. Arkadaşlar bunlara bastıktan sonra bu kitaplarda sizi öldürecek olaylar oluyor. Ama şimdi bu kitaplara basarsanız basılmıyor bakın. Geri geliyor. Gördüğünüz üzere şu iskelerin gizemini hala çözemedik. Bunlarda da bir iş var galiba. Bunlarda da kesin bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bunu çoğu kişi bilmiyordu. Şu ortaya falan bir denedik Mami ile burada her şeyi. Bulamadık bir şey. Bak buradaki her şey bir yer haritalarda olan şeyler. Ama bakarsanız burada bir şey yazıyor. 001. Yani belki şey olabilir. Buradan bile bunu veriyor ya. 001 olasılığıyla buradan bile başka bir şey de verebilir. Mesela onu alırlar, buraya gelir o. Bunu alırlar, oraya gelir. Bu da bir tane balık, akvaryum haritasındaki bir balık bu. Havada uçuyor. Ben bir deneyeceğim onları falan. Bir öyle yine bir video çekerim olmazsa, ya çekemeyebilirim. Bunları ben gidip teker teker dokunacağım. Bu zaten var bende. Teker teker dokunacağım bunlara. Şu kılıcı bilmiyor. Bunu biliyoruz. Bu şeyde arkadaşlar. Neyle? Bir tane çilim haritası var orada. Bunlar zaten büyük yerinde.
Bu sandıktan çıkabiliyor. Buna dokununca ne oluyor bilmiyorum. Bende var o. Bu normal boyama şeyi, sıvı atma şeyi galiba. O dükkanda satılıyor. Hile çıkmıyor. Dükkanda satılıyor. Onda da ne oluyor bilmiyorum. Bu da akvaryum haritasında havada gezen bir tane balık. Arkadaşlar ben buna gidip teker teker dokunacağım bir ara. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar burası da değişik bir şey. Böyle. Ben bir de şurada bir öleyim. Öyle kitapların üstüne çıkalım arkadaşlar. Size nereli olduğunu göstereyim. Daha Mami ile çoğu kitaba dokunmadık. Arkadaşlar. Ama şu sondaki şey derseniz, sondaki şelale var ya bir tane. Orayı göstermem, çok uzakta şimdi. Bir santim de olsa şuradan şöyle gösterir belki gözükür mü? Bak bizim mekanda burası zaten. Ne kadar yüklense. Yüklenmiyor ama o ileride de şu ne lan? O ne? Evet şeylerde. Arkadaşlar o sondaki şelalenin altına ben baktım, hiçbir şey yok. Bayağı girdim çıktım, önden arkadan bayağı her yerinden girdim. Orada bir şey yok. Şimdi yeniden dönek eve. Heh. Ne bileyim 8 6 an gibi. Şurada hemen şeyimi koyup ben oradaki gardırop gibi kitapların üstüne çıkayım. Bir de bunu veriyor size. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor anlamadım ama böyle duruyor. Yani bu ne acaba? Aa, bu şey olabilir mi? Bence bu şey kesin. Bu oyunu yapan kişinin skini. Silge bence öyle, baksanıza. Jetpack'le önce de böyle oluyor bu. Şöyle. Allah Allah. Bu size böyle bir şey veriyor küçücük. Bu da güle etrafa koyarsınız belki. Çünkü şimdi şunu alıp gidelim hemen. Bütün malzemeleri alalım, belki lazım olur. Arkadaşlar ben buradaki her şeyi anladım. Bu bir şey atıyor. Şeyleri yok ediyor. Bu da Nasıl koyacağız? Heh. Bu da taşları falan yok ediyor ama ben bunu hala anlamadım. Bu taşları yok edecek de nasıl yok edecek? Arkadaşlar evet ağaç kesiyorum. Ama sallaman animasyonu diyemiyorum neyse. Animasyonu güzelmiş. Ya bir tek tarafa fırladı şeref. Neyse hemen gidelim. Ana çark buldum lan. Ana ne güzel oluyor. Arkadaşlar ben böyle bir yapar mıyım bilmiyorum ama şey yapacağım. Bütün haritaları teker teker geleceğim. Bence diğer haritalarda da o parçalar falan vardır. Belki o parçalar falan dokunacağım. Ama bir tane harita var arkadaşlar. Ben bir ara gördüydüm onu. O haritada bir tane böyle gizemli bir yer var. İçine kutu gibi bir şey var. Şu hani bile beleşten verdiği kutu var ya. Hep böyle yolda falan verdi. Bence onun içinde ondan var. Yine hemen gidelim. Arkadaşlar burada değişik bir şey daha var. Ben yeni fark ettim. Mami ile bir şey yaptığımda olmadıydı ama. Arkadaşlar buradaki kapı oyundan çıktı yapın, farklı sunuculara girin. Her zaman şilde açık duruyor. Her zaman açık duruyor. Oyundan çık gir yaparsanız bazen açık durmuyor. Ben şimdi bir çık gir yapayım. Arkadaşlar buradaki bütün olayları falan bakın. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar ben param da verdi. Galiba en sonuncuya falan mı düştük? Ne oldu? Hemen bir kutu açalım. Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Kapı map çıktı. Neyse hemen gidelim. Arkadaşlar buna arkadaşlarınızı buna trolleyebilirsiniz. Bu patlıyor her zaman. Şey yaparsınız mesela arkadaşınla araba yapıyorsunuz ya. Arkadaşınızla gizlice bir yere gönderirsiniz, şurada bir şey var mı sen git bak diye. Jetpack'imi veririm, ben götürdüm arkadaşım bir yere. Bunu arabasının arkasına koyarım, etrafını bir şeyle kapatırım. <laughs> O binince bu diye uçarım. Neyse şuradan şeyimizi alalım hemen. Ha, şu aletlerimizi alalım.
Bunu aldık. İnşallah kapı hala açık değildir. Bazen açık duruyor böyle. Ha. Ne diyorlar? Ne diyorlar? Bir şey kurtarmaya mı denedi? Ha. Ne oluyor lan? Oğlum şu kim lan? Oğlum adam şey yapmış lan. Az önce ne lan? Go go diyor, vurt diyor, zırt diyor. Adam robot yapmış ama. Az önce bir şey kurtarmayayım denedi. Ne dedi lan? Bir şey dedi az önce. Ama burada niye dayılar yok ya? Allah. Yes, şurada kutu açacak. Bundan bir şey çıkmıyor zaten. Böyle havadayken yaparsın çok iyi oluyor. Kapı açık mı lan? %100 açık ha. Kesin açık. Hemen gelin bakalım. Açık kesin. Ama bunun sağlığı bitmiyor. Ama şöyle. Açık. Ha değil, tamam. Neye basalım? Maviye basalım. Mavi. Burada yok. Hayır. Bunu da gördüm ben. Mami ile dururken gördüydüm. Böyle aşağı şeyler patlıyor. Bunlar bitmiyor bir de. Sınırsız galiba. Sınırına kadar oluyor. Yok bitti mi? Aa bitti. Tamam. Siyah basalım. Siyah da fantastik bir şey oldu. Çok fantastik bir şey oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere. Çok değişik. Kafama bomba atıyorlar. Bunlar galiba sınırlı bir tane sayı yazmışlar, o kadar oluyor. Şimdi hemen şurada. Niye basalım? Mavinin yanında sarı var, o şey zaten. Peki yanlış şeye basarsak ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Lan? Ne oluyor la? Ana. Ne oldu? Heh. Geldik. Böyle değişik şeyler oluyor. Ben tek şuna gideyim bari.
Ya bu da değişik bir şeymiş. Peki ben buna bunu bağlasam ne olur? Keşke buna paraşüt koyabilsek ya. Şöyle koysam olur mu? Olmaz kesin. Bir de kafamdayken koysam. Olmadı. Arkadaşlar, ben buna yeni taktik buldum. Böyleyken böyle yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ya orada değişik şeyler oldu. Ne oluyor lan? Oğlum şurada adam benim Mario yaptı mı bağırıyor ya? Kim bağırıyor? Give give diye. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, burada deli bir arkadaşımız var gördüğünüz üzere. Ne oluyor lan? Bence her haritada gizemli bir yer var. Sizce? Hadi gidelim. Şuradan gidelim şöyle. Arkadaşlar, bu yeri nasıl buldunuz diyorsanız ben bir ara video çekecektim ama videoyu şimdi yüklemeyeceğim. Çok olmadı. Buranın üstüne çıktıydım ben. Burada atladığımda böyle bir yer oldu da bir gireyim dedim, bir şey vardı diye burayı buldum. Yine çıkalım. Yoksa nane yiyor. Şimdi ne oluyor lan? Şuradaki renkler hangisi? Sarı, pembe. Ne pembesi? Nasıl pembe? Nasıl pembe? Böyle pembe de. Neyse, buradan ne yapalım? Niye basak bu sefer? Buraya basak. Hayda, ne şöyle bunu mu koydunuz ya? Ne oluyor lan? Bir de buraya yeni adam burayı keşfetmeye geliyor. Buna basalım, bu ne? Ay yapma ya. Ya. Ne oluyor lan, karakter sat. Lan. Ne oluyor? Beni yukarı mı fırlattı? Yo, yukarı çıkıyor. İniyor mu çıkıyor mu, ne oluyor?
İniyoruz mu çıkıyoruz mu? Aa lan iniyoruz. Aa evet, ben elinden bu olduğu için anlamamışım. Bakın. Çünkü yukarı ona lan bir şey daha gidiyor arkasına. Bu bir daha havadayken arkasından bir şey daha gidiyor. Ana plandan bakalım. Ateşi arkadan. Neyse hemen şuradan. Bu beni nereye attı ya? Hep de bile 8 altın kazanıyor. Arkadaşlar ben size bunu göstermeden videoyu bitirmeyeceğim. Ben çok güzel bir buluş buldum. İnanamayacaksınız. Acayip güzel bir buluş. Yani direkt şey diyeyim. Oha bu ne lan falan diyeceğim. Bakın bunu böyle koyuyorsunuz. Gidiyorsunuz dönmüyor. Bazen sıkıntılı işler oluyor. Bunu buraya koyuyorsunuz böyle. Mal gibi gidiyorsunuz. Dönecek inşallah. İleride düzelsin kendini. Ondan sonra basıyorsunuz, uçuyorsunuz gidiyor. Laha. Oğlum koluma ne oldu? Arkadaşlar bu gizemli yerisini de bence herkese tanıtın manıtın ama ben buldum diye deyin tabii ki de. Benden görüp şey yaptıysanız. Bu da değişik bir adam. Bu adam küçücük ama kocaman yer gördü. Ana kılıcı falan var, çok güzel. Ya kaç tane kafasına koyayım bir tane. Şöyle. Arkadaşlar değişik değişik şeyler. Sen jetpack'e bin git lan. Bir şey kurtarmayı mı denedi? Ne oldu lan? Arkadaşlar bu yerine bir şey veriyor. Hep böyle bir uyarı veriyor. Neyse arkadaşlar burada da videomuzu bitirelim. Güle güle. Bay bay.